üst stəkanın sarısı yara qurban olun üstün qaldı yarısı yara qurban olun üst stəkanın sarısı yara qurban olun üstün qaldı yarısı yara qurban olun gətirin o yara deyin yara qurban olun qəsin gecə yarısı yar yara qurban olun Gedin deyin yarım ayar Yere kurban olun Gelsin gece yarısı yar Yere kurban olun Yere kurban, yere kurban Yere kurban olun Yere kurban, yere kurban, yere kurban olun Gedin deyin yarım yere kurban olun Gelsin gece yarısı yar, yere kurban olun Gedin deyin yarım ayar, yere kurban olun Gelsin gece yarısı yar Yara kurban olur İstek alınma hudu Yara kurban olum evde konak çokudu. Yara kurban olum isteklerin onu okudu Yara kurban olum evde işte konak çokudu. Yara kurban olum konaklanan içinde ya. Yara kurban olum birce yarım yok ya. Yara kurban olum konaklanan içinde ya. Yara kurban olum birce yarım yok ya. Yara kurban olum, yara kurban, yara kurban, yara kurban olum. Yara kurban, yara kurban, yara kurban olum. Kalan içinde yar, yara kurban olum. Bir de yanı yok oluyor, yara kurban olum. Kıbrakların içinde yar, yara kurban olum. Bir de yanı yok oluyor, yara kurban olum. İstekenin kırılsın Yere kurban olun Çayın yere tökülsün Yere kurban olun İstekenin kırılsın Yere kurban olun Çayın yere tökülsün Yere kurban olun Sizin bana meyvesi ya Yere kurban olun Bizim bana tökülsün ya Yere kurban olun Ya, sizin var an meyvəsi yarə qurban olun sizin var atə köküs yarə qurban olun yara qurban yara qurban yara qurban olun Y y ben, sef, yana, yana, yara kurban yara kurban <tiny yara kurban oğlum bizim bağın meyvesi yar yara kurban oğlum sizin bağ at yar yara kurban oğlum sizin bağın meyvesi yar yara kurban oğlum bizim bağ at yar yara kurban oğlum bizim bağın meyvesi yar yara kurban oğlum sizin bağ at yar yara kurban oğlum sizin bağın meyvesi yar yara kurban oğlum Bizim vatökesin yar, yara kurban olun.